Söğüt'ün sessiz gecesinde oba ateşi sönmeye yüz tutmuştu. Herkes uyurken Osman Gazi tek başına ufka bakıyordu. Dağların ardında büyüyen devlet hayali yüreğinde bir ateş gibi yanıyordu. Yanına genç bir alp geldi. "Beyim, bu kadar yükün altında hiç korkmuyor musun?" Osman gözünü ufuktan ayırmadan cevap verdi. "Korku insana mahsustur. Lakin davası olanın korkusu adımını durdurmaz." Genç alp ateşin kıvılcımlarına bakarak fısıldadı. "Peki ya yarın?" Osman Gazi ayağa kalktı. Elini toprağa koyup yemin eder gibi konuştu. "Yarın değil, yarını kuran bugündür. Bizim davamız sabahın doğuşunda değil, gecenin karanlığında kazanılır." Ve o gece oba uyurken bir devletin kaderi sessizce yazılmaya devam etti.